Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş. Bugün sizler birlikte Mobil Dünya Kongresi'nde Barselona'dayız. Barselona'da Samsung'un yeni Galaxy S7 telefonuna bakıyoruz. S7 görmüş olduğunuz üzere elimizde. Cihazın en büyük özelliklerinden bir tanesi zaten ilk bakışta dikkatinizi çekiyor. Sürekli açık olan ekranı. Ekranın bu kısmı sürekli açık. Bu sayede bilgileri görebiliyoruz. Örneğin şu anda saatin kaç olduğunu ve günü görebiliyoruz. Bu sayede telefonumuza bir bildirim geldiğinde telefonu açmak zorunda kalmıyoruz. Sürekli telefonun tuşuna dokunmak zorunda kalmayacağız. Bu sürekli açık yeni yapı sayesinde. Telefonun biraz boyutlarından bahsedelim isterseniz. 142.4 mm 69.6 mm boyutlarında telefon uzunluk ve genişlik olarak, kalınlık olarak da 7.9 mm kalınlığında ve 152 gram ağırlığı var Galaxy S7'nin. S7 5.1 inç bir ekrana sahip. Bu ekranın çözünürlüğünden de bahsedelim. 1440'a 2561 çözünürlük var. Bu da 577 ppi değerine denk geliyor. Yani inç başına 577 piksel mevcut ekranda. Peki ekranın gövdeye oranı ne? Bu da önemli bir bilgi. Merak ediyorsunuzdur. %72.1'i ekrandan oluşuyor S7'nin. Bu bağlamda ekranın epey geniş kullanıldığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Önde bir koruma var mı? Bu da merak edilen bir konu. Corning'in Gorilla Glass koruması var. Bunun sürümü belirtilmiyor fakat Corning Gorilla Glass 4 olduğunu tahmin ediyoruz. S7 ile ilgili merak edilen bir başka noktada tabii ki teknik özellikler. Cihazın iki farklı sürümü olacak. Bu sürümlerden bir tanesi 8 çekirdekli, diğeri ise 4 çekirdekli. 8 çekirdekli sürüm Samsung'un kendi işlemcisi Exynos 8890'ı barındıracak. Bizim şu anda incelemekte olduğumuz modelde Exynos 8890 octa-core işlemci barındırıyor. Bu sürüm globalde satışa sunulacak. Sadece Amerika, Çin ve Japonya'da quad-core Qualcomm'un 820 işlemcisi Snapdragon 820 işlemcili modeli satışta olacak. Biraz daha teknik özelliklere yakından bakalım isterseniz. AIDA 64 ile yakından baktığımızda Exynos 8890 işlemciyi burada görmekteyiz. Aynı zamanda telefonun kod adını da görüyoruz. Bu da önemli. SM-G930F olarak geçiyor Galaxy S7. Belleği de görüyoruz. Installed RAM 3.5 GB RAM var S7'nin üzerinde 3580 MB'e tekabül etmekte. Dahili depolama ise 24.73 GB. Şu anda cihazda kullanılabilir alan ise 18.35 GB olarak gözümüze çarpıyor. Biraz daha detaya inecek olursak CPU'nun özelliklerine bakmak için CPU kısmına gelelim AIDA 64'te. Burada Unknown Vendor, bilinmeyen bir işlemci olduğunu görüyoruz. AIDA henüz Exynos'un bu yeni modelini tanıyacak kadar gelişmemiş. Fakat şunu biliyoruz ki cihazın içerisinde Little Big mimarisi mevcut. Yani 4 tane çekirdek yüksek hızla çalışırken 4 tane çekirdek düşük hızla çalışıyor. 2.3 GHz'de çalışıyor 4 çekirdek, kalan 4 çekirdek ise 1.6 GHz hızında çalışmakta. Burada çok güzel bir bilgi daha var.
7. ve 8. çekirdeklerin şu an tamamen uykuda olduğunu görebiliriz. Yine boştayken frekanslar gayet düşük seviyelerde. Ekran özelliklerinden bahsetmiştik. AIDA 64'ün display kısmında yine burada ekran hakkında ayrıntılı bilgileri görebiliyoruz. Ekranın çözünürlüğünü ve diğer bilgileri görebiliyoruz. Burada GPU'su önemli olan Mali T880 GPU var. Exynos işlemcilerle birlikte Mali GPU geliyor. Eğer Qualcomm Snapdragon işlemcili bir modeli alırsanız içerisinde cihazın Adreno 530 grafik işlemci bulacağınızı belirtelim. Bu Mali GPU'nun da tam modelini söyleyelim. Mali T880 MP12 olarak geçmekte. Lansmanda verilen bir başka önemli bilgi de cihazın Vulkan API'sini desteklediği yönündeydi. Özellikle Epic Games ile yapılan işbirliği sayesinde Unreal Engine kullanan, Unreal oyun motoru kullanan oyunları S7'de görebileceğiz. Tabii ki bunların önce mobile port edilmesi gerekiyor ve Vulkan desteğinin sağlanması gerekiyor. S7 bu bağlamda Vulkan API'sini destekliyor. AIDA 64'te ileride güncellendiği zaman burada Vulkan bilgilerini de görebileceğiz. Vulkan sayesinde cep telefonumuzda konsol seviyesinde grafikleri görebileceğiz. Bunun öncülerinden bir tanesi Epic Citadel adlı oyundu. Testlerimizde biz zaten bu oyunu kullanıyorduk. Daha doğrusu bu testi, benchmark'ı kullanıyorduk. Siz de Epic Citadel'e bakarak gelecekteki oyunların görsel seviyesini görebilirsiniz. S7 ile birlikte Vulkan'ın yaygınlaşması sayesinde daha güzel grafiklerle oyunlar oynayabileceğiz. Bir başka noktada bağlanabilirlik. S7 tabii ki 4G teknolojisini destekliyor. Yani LTE, Long Term Evolution sayesinde yüksek hızda internete bağlanabiliyoruz. Peki bu hız nedir? Kategori 9 LTE sayesinde 450 megabit indirme hızı ve 50 megabit upload hızına ulaşabiliyor S7 teoride. Tabii pratikte hızlar ne kadar olur bunu göreceğiz. 1 Nisan'da ülkemize 4G geldiği zaman umarım test etme şansı buluruz. Samsung'un daha önce çıkardığı cihazlarında da su koruması vardı. Suya dayanıklı cihazlar vardı. Burada baktığımız zaman S7 de bunu devam ettiriyor. IP68 sertifikası var. Hem toza hem de suya karşı dayanıklı. 1,5 metre altında 30 dakika boyunca suya dayanıklı olduğu belirtilmekte S7'nin. Bir başka merak edilen noktada depolama, eminim ki isterseniz depolamaya da birlikte bakalım. Bir ayarlara gelelim, settings kısmına. 32 GB'lık sürüm var bizim şu an elimizde. 64 GB'lık bir başka sürümü de var telefonun aynı zamanda. Ve istersek kapasiteyi micro SD slotu sayesinde artırabiliyoruz. 200 GB'a kadar artırabiliyoruz. Cihazın içerisinde 3.5 GB bellek olduğunu göstermiştik. Samsung'un belirttiğine göre 4 GB bellek var ve bunlar LPDDR4 teknolojisine sahip. Cihazın içerisinde 3000 mAh'lik bir batarya mevcut. Bu bataryayı hızlı bir şekilde şarj edebiliyoruz. Bunu hızlı şarj etmenin iki yöntemi var. Bunlardan bir tanesi kablolu şarj, diğeri ise kablosuz şarj. Cihaz hem kablolu hem de kablosuz şarjda hızlı şarj etme özelliğini destekliyor. Bağlanabilirlik özelliklerine tekrar değinelim. Az önce LTE desteği olduğunu söylemiştik. Bunun yanında kablosuz ağ da önemli. Wi-Fi konusunda cihaz 802.11 AC teknolojisini destekliyor. A, B, G, N ve AC standartlarını destekliyor. Yani hem 2.4 GHz hem de 5 GHz ağlara bağlanabiliyorsunuz. MU-MIMO anten teknolojisi var ve Bluetooth 4.2 LE desteği de mevcut.
USB 2.0 ara birimi kullanıyor. Biz burada aslında USB 3.1 beklerdik. Bir Type-C olmasını beklerdik. Ama maalesef S7 halen daha USB 2.0 teknolojisini devam ettiriyor. Piyasanın henüz 3.1 için hazır olduğunu düşünmüyor demek ki Samsung. Daha 3.1 cihazların çok yaygınlaştığını düşünmüyor olsa gerek. Bunun yanında NFC teknolojisi var ve Samsung Pay'i de destekliyor bu teknoloji. Tabii ki GPS, GLONASS ve Beidou gibi diğer ağlara da bağlanıp harita bilgisi, konum bilgisi diyelim daha doğrusu edinebiliyoruz. Bir başka noktada cihazın içerisindeki algılayıcılar, artık inanılmaz sayıda algılayıcılar görmeye başladık. Sensors kısmına girelim. Samsung'un belirttiğine göre cihazın içerisinde akselerometre, proximity sensör yani yakınlık algılayıcısı var. RGB light sensörü var, geomagnetik sensör var, manyetik sensör olduğunu belirtmekte. Jiroskop, fingerprint yani parmak izi tarayıcımız mevcut. Bunun yanında barometre de cihazın içerisinde mevcut olan bir başka algılayıcı. Burada zaten diğer bütün sensörleri ve bunların değerlerini görebiliyoruz. S7'nin tasarımına yakından bakacağız. Yakından bakmadan önce son olarak bir de işletim sistemine bakalım buradan isterseniz. Termal kısmına da bakmadan geçmeyelim. Tabii ki merak edenler olacaktır ne kadar ısınıyor diye hazır gelmişken. Şu anda cihaz baktığımız zaman belli başlı bölgelerde 32 derece, belli başlı yerler 27 derece. Tabii ki yük altında değil, şu an serin çalıştığını söyleyebiliriz. Android sürümüne bakalım isterseniz. Hemen cihazın buradan bir ana menüye geçelim. Hemen Apps diyelim. Settings, About Device. Cihazımız hakkında bilgileri burada görebiliyoruz. Software Info dediğimiz zaman Android sürümünün 6.0.1 olduğunu görmekteyiz. Evet, tasarıma yakından bakıyoruz. Tasarıma baktığımız zaman S7'nin masaya yeni bir şey koyduğunu söyleyebilir miyiz? S6'dan bu yana pek yeni bir şey koyduğunu söyleyemeyiz açıkçası. Yine yekpare metal gövde gerçekten hoşumuza giden bir özellik. Ama tasarımda pek bir farklılık göremiyoruz. Üst kısımda hem sim kart hem de micro SD kartı takabileceğimiz bölmeyi görüyoruz. Tabii ki cihazın sim kart desteği nano sim, bunu belirtelim. Aynı zamanda bir adet mikrofon yuvası da üst kısımda gözümüze çarpıyor. Bir başka noktada kasayı buradaki ayıran plastik bölümler. Arka kısımda kamerayı görmekteyiz. Kamera 12 megapiksel çözünürlüğe sahip. Aynı zamanda OIS teknolojisini destekliyor. OIS nedir? Optical Image Stabilization, yani optik görüntü sabitleme. Bu teknoloji sayesinde hareketli sahnelerde daha iyi videolar çekebiliyoruz. Kameranın bir başka önemli özelliği de f1.7 diyaframa sahip olması. Gayet geniş bir diyaframı var kameranın. Bu sayede çok ışık alıyor. Bu çok ışık alması sayesinde daha iyi fotoğraflar çekebiliyoruz. Özellikle de karanlık ortamlarda S7 sayesinde çok daha kaliteli fotoğraflar çekebileceğimizi iddia ediyor Samsung. Samsung'un burada üstüne düştüğü bir başka noktada odaklama. S7'nin çok hızlı bir şekilde odak aldığını belirtiyor firma. Bunun için telefondaki bütün piksellerin kullanıldığını belirtiyor odak alırken. Ön kameradan da bahsedelim. Önde de yine f1.7 diyaframa sahip 5 megapiksellik bir kamera var. Burada da çok geniş açılı selfie'ler çekebileceğiz. Yan açıdan baktığımızda arka kısmın Edge modeline benzediğini görüyoruz. Bunun yanında sol tarafta ses kısma ve ses açma tuşlarını görmek mümkün.
Farklı bir tasarım var cihazın. Alüminyum gibi parlıyor gerçekten. Sanki arkada alüminyum folyo varmış gibi. Güzel bir tasarım olduğunu söyleyebilirim. Sağ tarafta açma kapama tuşunu görüyoruz bunun yanında. Alt kısma baktığımızda ise hoparlörü ve 3.5 mm jack yuvasını görmekteyiz. Aynı zamanda burada yine gövdeyi ayıran plastik kesim noktalarını da görüyoruz. Son olarak Exynos işlemcili Samsung S7'mizin Antutu skoruna bakıyoruz. 128.574 skorunu görüyoruz. Sıralamaya baktığımızda Huawei Mate 8 var hemen altında 92.746 skorlu S7 burada en üst konuma yerleşmiş durumda. Sizler birlikte Barselona'da Mobil Dünya Kongresi'nde Galaxy S7'ye bir ön bakış attık, bir ön inceleme yaptık. Kapsamlı inceleme için technopat.net'i takip etmeyi unutmayın. Ben Recep Baltaş, bir başka videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.